Kış şartları hayvancılık yapanlar için zorlayıcı. Van'da özellikle kırsal bölgelerde metrelerce yağan kar, hayvancılık yapanların işini güçleştiriyor.
Gün boyunca sabah da akşam da iki sefer ot veriyorum.
Gürpınar ilçesinde besiciler, kış boyunca ağıllarda barındırdıkları küçükbaş hayvanlarının bakımı için mevsimin tüm zorluklarına göğüs geriyor.
Kar oluyor, ondan sonra yol kapanıyor. Ot sıkıntısı oluyor. Otu verene kadar bu koyuna çok sıkıntı falan biz çekiyor. Kar ne kadar yağsa da iyi kadar güzel.
Besiciler kar nedeniyle işleri zorlaşsa da yağışlar sayesinde yazın hem su hem de ot bolluğunun yaşanacak olmasından mutluluk duyuyor.
Kar yağınca mesela hayvan sağlıklı olur, insan sağlıklı olur, toprak sağlıklı olur. Her şey kara bağlıdır. Tabii su oluyor. Bu şey, kar olmazsan otu sen hayvana veremezsin. Toprağın içine verdiğiniz zaman ile karışıyor, hepsi hastalık oluyor.
Üreticiler kış boyunca ağıllarda kalan hayvanların sağlığıyla da yakından ilgileniyor. Hasta hayvanların tedavilerini yaptıran besiciler, havanın güzel olduğu günlerde dışarıda bakımını yaptıkları hayvanları oluşturdukları patika yoldan tekrar ağıllara götürüyor.